Olan ekmeğini yediğimiz, suyunu içtiğimiz, havasını teneffüs ettiğimiz İzmir'e, İzmirli'ye, ülkemize hizmet etmek şiarımız oldu. Onun için e, ben ve bütün ekibime, yönetim kurulu ekibime, vakfımın, federasyonumun, kadın komisyonları, gençlik komisyonları ekibi bu çalışmalar içerisinde hakikaten tek başına tabii yapılacak bir iş değil. Canla başla ben destek olan bütün arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum hepinize. Değerli başkanım, siz de harikalar yaratıyorsunuz.
Estağfurullah canım.
Şöyle, e, evvelsi gün eski meclis üyeleri bütün topladınız, dört saat bir sunum yaptınız.
Evet. Evet, evet, evet.
Şimdi inanın işin içindeyiz. Karabağlar Belediyesi Meclis Başkan Vekiliyim. Geçen dönem birlikte Deniz kardeşimle, il başkanımla birlikte görev yaptık. Fakat inanın ben şuna kapıldım, o anlattığım sunumlarda insanlara çoğu şeyi anlatamamışız.
Evet.
Biz bile üst düzeyde bu kadar içinde olmamıza rağmen bizim bile haberimiz olmayan müthiş tarımda, sosyal hizmetlerde, ne bileyim bu çevrede, fiziki olarak yapmış olduğunuz hizmetlerden ben son derece, yani bir o gün de söz aldım söyledim, bir eksiklik var. İnsanlar anlatamıyoruz. Mutlaka eksikler var, hatalar var, yanlışlar var. Tabii onlar da tartışılır ama yapılan güzel hizmetlerden çoğu İzmir'in de haberi yok. Ben size, size bırakıyorum mikrofonu. Önce il başkanım, önce il başkanıma bırakayım, en son size bırakayım. Buyur değerli il başkanım.
Konyalılar Federasyonu'nun ve Konyalılar Vakfı'nın kıymetli başkanı, kıymetli yöneticileri, Büyükşehir Belediye Başkanım ve değerli misafirler, değerli katılımcılar, hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi adına ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Yakın zamanda Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız ve İstanbul Milletvekilimiz Oğuz Kaan Salıcı, Parti Meclis Üyemiz ve Ankara Milletvekilimiz ve sizlerin hemşerisi Hakkı Süha Okay ve yine Parti Meclis Üyemiz Devrim Barış Çelik ve bir kısım belediye başkanımızla sizleri ziyaret etmiştik. Çok güzel, verimli, samimi bir ortamda sohbet etme imkanı bulduk. O gün Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer programımıza katılamamıştı.